Balkanlarda Trakyalılar, göçmenler, Arnavutlar hepsi bir çatının altında, hepsi güzel amaçlar için bir araya gelmişler. Yemek yapıyorlar, eğitime destek veriyorlar, ihtiyacı olan çocuklarının okumasını sağlıyorlar ve sanatla uğraşıyorlar.
Bu dernek e, tamamen Balkanlardan, Evladı Fatihan'dan gelen örf ve geleneklerini, eğitimini, bilgilendirmeyi ve kültürünü yaşatmak için kurulmuş bir dernektir.
Güzel amaçlara hizmet eden Balkanlı, Rumelili ve Trakyalılar Yardımlaşma, Dayanışma Kültür ve Eğitim Derneği verdiği eğitimlerle herkesin beğenisini topluyor. Dernekte verilen eğitimlerden biri de filografi kursu. Çivi ve tel, ikisinin maharetli ellerde şekillendirdiği bir el sanatıdır filografi. Filografi, çivilerin arasından tellerin geçirilmesiyle objelere estetik görünüm kazandırıyor. Balkanlı, Rumelili ve Trakyalılar Yardımlaşma, Dayanışma, Kültür ve Eğitim Derneği hocalarından Zeynep Hanımsa filografi eğitimi vererek eğitim alan kadınlara yeni bir uğraş sağlıyor.
Bayanlarımızın evlerinde boş vakitlerini değerlendirmek istedik. E, filografi sanatı öğretmek istedim ve burada bayanların filografi sanatını öğrenip e, kendilerine bir katkıda bulunmasını sağlamak istedik.
Belli örgü teknikleri kullanılarak hat yazıları, simetrik desenler, amblemler, çiçekler ve çizgi film karakterleri panolar haline getirilebiliyor.
Filografi sanatı e, eski bir Osmanlı sanatıdır. E, Orta Doğu'dan e, Balkanlara kadar uzanmış bir sanattır. E, şimdi unutulmuş bu Osmanlı sanatını günümüze kadar taşıyıp biz de bayanlarımızla bunu e, geleceğe taşımak istedik.
Tasarlanmış bir motifin veya desenin ahşap malzeme üzerinde çivi ile çakılıp arasından çeşitli renklerde iplik veya teller geçirilerek farklı motif veya desenlerin ortaya çıkarılmasıyla oluşan bir sanattır filografi.